Evet, son on maçımız. En son on dörde altı bitirmiştik. Sizin yorumlarınızı gördüm ve e, Yuri'yi sol tarafa çektim. Yuri on kimya başlayacak. Yani bekin zaten yedi kimya oynaması daha mantıklı. Bakalım. Güzel bir kadroyla başlıyoruz. De Jong, Ruben Dias, Mukiele, Vasquez. Kırmızılar gayet iyi. Aa! <laughs> Ne oldu orada ya? Nasıl kaçırdı onu? Inaki çok ağır kalıyor ya. Inaki'nin vadesi doluyor gibi sanki. Kunde. Kunde yani bilmiyorum. Çok kolay geçiriyor ya. Bir de böyle üçgen atıldığı zaman Kunde ilk bir yavaşlıyor gibi. Yani sizde de öyle mi? Ben de istisnasız her topta öyle oluyor ya. İlk böyle bir yavaşlıyor. Dağıldık. Şu olaya da sinir oluyorum ya. Bir gol yiyince hemen ikinciyi de yiyorsun. Neymar nereye gidiyorsun oğlum ya? Ya vallahi çok bu yapay zekayı kim tasarladıysa helal olsun. Zorla attık hadi.
Benzema. Le sustituirá con el once Neymar.
İyi oynadı. Renato Atal abi, şu Atal'ı her gördüğümde korkuyorum ya. Çok iyi yani, iyi kart. Kıvrak. beş beş. Suker var. Llorente, Ruben Dias, Reece James, Wan-Bissaka defansı bayağı iyi. Ruben Dias biraz orta seviye. Yani iyi defans ama işte meta değil. Ya Inaki. Vallahi yok, seninle olmayacak kanka. Vallahi olmayacak. Seni Instagram'dan takipten de çıkaracağım. Maalesef buraya kadarmış.
Olmaz abi yani orada kaçırıyoruz. Biz yiyoruz. Bak hiç değişmiyor senaryo ya. Ya çok net abi, çok net pozisyonlar yapmayın ya. Yani rahat vursun diye şey de yaptım. Ball roll da yaptım. Direkt de vurmadım hani kaleciye takılmasın diye. Rezil oynuyorum şu anda. Rezil oynuyorum ya. Vallahi rezilim şu anda. Çok kötüyüm. Baksana abi ya orada takılıyoruz. Bilmiyorum artık Inaki'nin ağırlığından mı yoksa adam mı çok iyi savunma yapıyor ama bir yerde takılıyoruz. Ya hep top kaybettiğim adamlar Kaka ve Inaki. Ya hiç şaşmıyor. Onların büyük bir ihtimal değişmesi gerek artık. Yok ya ben bitirmişim. Bugün olmaz. Bugün olmaz beyler. Rakip kaleciyi falan açıyor. <laughs> Ya şöylelerine maskara olduk ya, yemin ediyorum. Vallahi şöylelerine maskara olduk ya. Yok ama gerçekten kabul edilemez bir şey ya böyle oynamam. Çok kötüyüm. Dünkü oyunun var ya yüzde ellisini oynasak şu rakibi yenerdik. Ya böyle şey hissediyorsunuz mesela, atıyorum bir gün oynuyorsunuz iyi, oyuncuların yerleşimi falan çok iyi, ne bileyim işte kaçmaları falan, paslaşmaları falan harika. Abi ertesi gün oluyor hani aynı durumdasınız yine, eliniz sıcak falan. Giriyorsun, oyuncular saçma sapan koşu yapıyor, saçma sapan paslar, dağılımlar bir garip. Anlamıyorum yani. Yoksa hani dünden bugüne ne değişmiş olabilir ki? Yani rakipler de zor değil. Ama olmuyor işte bazen. Yani dünden daha kolay rakiplere yeniliyoruz. Hani iyi bir rakibe yenilsek tamam.
Welcome the two teams.
En azından hani bizi bir oynatmadı deriz. Ama şut çekiyoruz. Ee, şeylerde sıkıntı yok. Topa sahip olmada sıkıntı yok. Pas yüzdesinde bir sıkıntı yok ama gol yok. Bunu bence gol yaparız. Hayda. Yani işte bilgisayar savunmasının ne kadar güçlü olduğunun kanıtı. Adam kendi mi kaydı sanıyorsunuz?
Şaşırdık mı? Yok. Aynı senaryo çünkü. Biz kaçırıyoruz. yüzde yüzlük gol kaçırıyoruz. Arkasına gol yiyoruz. Yeter lan, yeter lan. Vallahi yeter ama ya. Ba- başlayacağım. Gerçekten bloğunuza bir gün öyle bir sevdi yani. Neyse. <laughs> Onu da bloklasaydın zaten harbi ağır sövecektim yani. Bak yine açtı. Ah, bu sefer de benim hakkım ama. Yeter ya. Sabahtan beri olmayacak topları blokladın. Puyol tercihi biraz garip. Yani Puyol çok meta değil. Üçgenleri kullanabiliriz. De Jong gayet iyi. Yani fena bir takım değil. Çok çok iyi değil. Ama iyi oyuncular var. Vallahi yeter. <laughs> Gerçekten yani yeter. Ekrana şöyle bir yeter yazısı koyacağım ya.
Gol del equipo visitante.
Yani orada Estupinan ne yapıyor? Almıyor. Geriye döndüm, pas verdim, onu da vermedi.
Alcántar.
Neyse bu sefer ama kaçırıp yemedik en azından. O bakımdan mutluyum. Allah'ın bu. Kötü savundum. Kötü savundum. Çizgiyi bomboş bıraktım. Yani bilmiyorum ya. Yani şu kaçırdıklarımızın tarifi yok abi.
Marcan los visitantes.
Inaki, Inaki'nin gitmesi lazım ya. Çok ben gerçekten bıktım. Bugün bıktım Inaki'den bak. Öyle de bir huyum var yani. Bir anda çok severim, bir anda hemen bıkarım. Defans iyice yol geçen anına döndü. Ama yani Jesus Navas'ın elli gücü var yani. Vücut koymasını beklemez.
Del equipo visitante.
Ama bizim rakibimiz olsun.
Que no se diga.
Kralına vücut koyar. İsa getir, İsa vücut koyar. Öyle de bir durum var şimdi.
Yani defansta kalabalık olanı gördüm de atakta bu kadar kalabalık olanını ben ilk defa görüyorum ya. <laughs> Pas atıyorum. Boş yere pas atıyorum. Vermiyor. Yani çarpıyor, adama çarpıyor. Çıkamıyoruz. Abi ne yapıyorsunuz ya? Orada kaç tane adam var? Ne beyler, amacınız ne? Gerçekten amacınız ne abi? Güzel. Cancelo, Shaw gayet iyi ikili. Ruben Dias da var. Kluivert. Ne zamandır görmüyordum. Ballack, Nedved. Coutinho'yu da yapmış. Llorente falan iyi. Kaleciyi çekti. Yani görmedim ama büyük ihtimal çekmiştir. Çünkü çok şey ağır kaldı Inaki. Yine imzamızı attık. Çok şükür. Bugün de yedik. Bu rakip bayağı iyi. Yani daha top göstermedi. Bağlantısı da bayağı iyi. Çok hızlı hücum ediyor böyle skill'ler falan. Savunması bayağı zor. Ama yediğimiz gol çok basitti ya. Baksana yine bir iç yapıyor. Beyler. Olmaz ki ama <laughs> olmaz. Vallahi olmaz ya. Yapacak bir şey yok. Bugün berbatız. Pas veremiyorsun baksana. Yani adam nasıl çabuk oynuyor. Biz oho ya bir tane pozisyon var orada açık. Pas verene kadar adam alıyor zaten. Ya bugün de bağlantısı iyi. Bayağı iyi hatta şeye göre, Cuma'ya göre çok çok daha iyi. Bağlantıyla alakalı bir sıkıntım yok ama tabii ki yine adamların oynadığı bağlantı bizden çok daha iyi. Baksana abi. Alabilir miyim artık? O nereden çıktı ya? <laughs> Alamıyorsun. Abi bu Neres neymiş? Yani bu Neres ne? Bende de Neres var. Hiç böyle değil yani. Neymiş bu ya? O kadar değil. O kadar değil de. Bu Neres keşke bendeki de böyle olsa. Vallahi Neymar'ın yerine koyarım.
İşte abi bağlantı var. Neresi sana Totti Mbappe yapıyor. Bağlantı var. Neymar'ı sana Akinfenwa yapıyor. Bu kadar basit. Olay tamamen bundan ibaret zaten. Evet, rakibimiz hazır. Artık bir galibiyet alalım mı? Çok istiyorum çünkü. Salah, Totti Arnold. İyi ki e, Cancelo Tots değil. Ama seksen altılığı da gayet iyi. Çok iyi kadro. Orta saha nerede abi bu takımda? Ha, Rodri ile De Jong, tamam. Blok olmasa zaten şaşarım. O ilk şey direkt blok olacak. Şimdiki senaryo ne beyler? Bizim buradan gol yememiz. Inaki. Biraz daha sürebilirdim de alacaktı. Güzel. Fırsatçıyız.
Y
Dikkat. Peki.
marcan los visitantes.
Arkadaş adamlar neleri atıyor. Ben bunları bak bunları karşılaştırdıkça ben kafayı yiyorum işte. Coutinho da sol ayağıyla attı. Biz de zayıf ayağımızla kaçırdık.
Llamada para Iván Barreras. Tu primo Roy te espera en recepción. Repetimos.
Kunde senden nefret ediyorum. Vallahi nefret ediyorum senden. Neymar kontrolüne çok yoruldum ya. Vallahi çok yoruldum. Ha, yuh! Yuh! Abi nereye atacağım ki? Bu takım oynamıyor ya gerçekten. Hani şampiyonluğu istemeyen Fenerbahçe gibiyiz şu anda. Biraz daha güzel at şunu. Hadi.
Marcado los vuestros.
Ne yapıyor bu ya?
Inaki
Ya bloklanma işte. Hadi Inaki. Kaleciyi açtı. Kale. Çok amatörüm. Çok amatörüm. Çok amatörüm. İnanılmaz amatörüm. Yok yani istatistikler istediği kadar benim lehime olsun abi. Çok kötüyüz. Yani oyuncular teker teker bakıldığında çok iyi değil. Mesela Alba iyi, Coutinho iyi. Yani Isak iyi, Ruben Dias, Bailey falan iyi. Ama onun dışındakiler çok iyi değil. Abi ya bu Inaki ya tamam kaleciyi açtı da abi onu da atarsın ama ya. Ya kaleciyi açtı da bomboşsun ya. Ya fazla da çekmedi. Yok yok abi yok. Bitti. Benim için Inaki şu anda bitti. Bitti. Yok yani adam olmuyor abi. Daha fazla katlanamıyorum yani. Hani diğer bölümde falan da atıyoruz ediyoruz ama yani çoğu top kayıplarım benim bu adamlarla. Neymar'ın acilen kanada geçmesi lazım. Tamam yani oynadık. üç yüz maç falan oynadık. Yeter. Daha fazla da abartmaya gerek yok yani artık. Haziran'a girdik hala Inaki ile oynamayayım bir zahmet. Ha gidip de yerine İsa koymam. Onun yerine daha iyi bir adam lazım işte. Hadi Kaka. Gir içeri. Yok yok tamam bitti bitti. Inaki bitti. Inaki bitti abi yok. Büyük bir ihtimal haftaya kadroda olmayacak. Mecbur kalmazsak tabii onu da ekleyeyim. Mecbur kalırsak yapacak bir şey yok. Ama yani şey yapmamaya çalışacağım. Çok iyi pas. Offside yok. Carrasco. Carrasco be. Vallahi sen kurtarıyorsun bizi. Evet. F C Afganistan. Afganistan'dan oynuyorsa bağlantısı kötüdür herhalde. Ama Dortmund arması var. Kafalar çok karışık. Kadro da yani. Inaki. Güzel. Zor pozisyondu. Yani e, gol açısından değil. Biz zora soktuk.
Şimdi mi oynamaya başladın? Neredeydin? on dörde altı iken neredeydin? Kötü gol yedik. William Carvalho'dan yemezsin yani onu.
Marcan los visitantes y parece que...
Çok iyi. Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Bir şey demiyorum.
Gol del equipo visitante.
Defans nerede? Kaleci açılmıyor.
Que
Ya ben niye böyle zora sokuyorum işimi? Ya ben vallahi ben kendim zora sokuyorum ya. Nasıl bir gol? Ben aşağıya vurdum. O içine mi aldı? Nereye vuruyor ya? Yakın köşeye vurmuş.
Neymar.
Ne güzel bağlantılar var ya. Ne güzel bağlantılar var. Keşke bizim de böyle olsa.
Marcan los visitantes.
Bravo. Bravo, bravo. Hiç sıkıntı yok. Bravo. Çok iyi. Hadi. Bizden biri yok değil mi orada? Eyvallah. Bitti maç. Çok yazık ya. Ya bugün bir an... Ne oldu? Lan nasıl? Oğlum ben yenilmedim mi? Dalga mı geçiyorsunuz?
Beyler, oğlum ben hala onun şokundayım. Ben yenildim. Şimdi yenildik galiba. Aa, dışarı vurdu. Soldu. Soldu, çok yakındı. Abi bu manyak sağa atlıyor sürekli ya. Ben anlamadım ya, ben yenildim diye biliyorum. Allah Allah. Lan dört dört bitmiş, şaka gibi ya. O kadar kopmuşum ki maçtan. Yani korkacağımız bir kadro. Yorum yapmayacağım. Oo, oğlum ben niye böyle, yani bu şutlar ben de çekiyorum abi, aynısını girmiyor. <laughs> Ben çözemiyorum ya. Benim aklım önceki maçta kaldı. Onu şu anda çok merak ediyorum. Bir kayıt bittikten sonra bakacağım ya. Inaki'nin artık son maçları.
Number nine.
Gerçekten çok rahatsız oldum kendisinden. Bir hukukumuz var. Güzel ayrılalım birbirimizi kırmadan. Kulübe çok emeği geçti. Uf, çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Aynen buradasın. Aynen. Tamam. En çok sen buradasın. Tamam. Ya çok güzel gol attın. Tamam. Devam.
Goal for the visitors.
Hep o atmayacak. Biraz da biz atalım ya.
Aa, verdi golü. Ben offside diye vurdum. Vallahi offside diye vurdum. Rakip oynamıyor. Atıyoruz. Ya mecbur yani. Şu maç böyle olmasa belki de on yedi bile yapamayacağız. Rezillik ya. Gerçekten bu hafta kabul edilemez. Yani ikinci on maçı o kadar iyi oynayıp da burada nasıl bu kadar kötü oluyoruz? Yani bir iki tane iyi rakip geldi. Rakip zaten koptu. Bir iki tane iyi rakip geldi ama onun dışındakiler yani dünden kötü rakiplerdi ya. Anlamıyorum. Oyunun bir günüyle bir günü birbirini tutmuyor. Çok kötüydük bu on maçta. Yani Inaki ile Kaka gidecek yani, gitmeli. Gitmeli abi. Yani Vasquez falan bunlar yetersiz ya. Yani Vasquez'e iyi kart diyorsunuz da orta sahada belki bana öyle geliyor. Yoksa çok iyi kart. Ama orta sahada yeteri kadar iyi durmuyor gibi. Neymar'ın kanada geçmesi lazım. Yani Neymar da. Neymar iyi kart tabii ki de işte. Kanatta. Neymar'ı artık kanatta kullanmamız lazım. Ee, Inaki ve Kaka'nın gitmesi lazım. Bu stoper hattının değişmesi lazım. Navas falan. Yuri de artık kötü. Bilmiyorum yani kötü değil de yetersiz kalıyor gibi. Oyunla da alakalı olabilir ya. Dediğim gibi dün iyiydik, bugün kötü. Ama ben bugün ekstra bir kötüydüm, onu söyleyeyim. Yani bu on maçta çok kötü defans yaptım. Neyse, yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.